Luna Medya ve Ratel Medya sunar.
Uluslararası Transformatör Markası ödülünü almak üzere sahneye Astor A Ş adına Genel Müdür Yardımcısı ve C F O Sayın Olcay Doğan geliyor.
Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi İşletme Bölümünden bin dokuz yüz doksan iki yılında ısrarla mezun oldu. Ve başarılarını bankacılık alanında devam ettirdi. Sayın Olcay Doğan gülümseyerek ve kendi tercih ettiği için gözlükleriyle geliyor.
Ve Ceyhun'dan alıyor ödülü.
Ödülü takdim etmek üzere zaten sahnede bulunan ben buradayım efendim. Sizden ödülü alıyorum. Hemen mikrofonu da ödülüyle beraber Sayın Doğan'a teslim ediyorum efendim. Sizden de birkaç cümle alalım. Ödülle konuşalım.
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Astor Enerji olarak bu ödülü almak bizler için gerçekten gurur verici. Biraz önce borsadan bahsettik. Biliyorsunuz Astor Enerji bu sene halka arz oldu. Birinci yılımızda şu anda Türkiye'nin en fazla işlem gören hisse senetlerinden bir tanesiyiz. Uluslararası endekslere dahil oldu Astor Enerji. Ya bu gurur bizim Astor Enerji çalışanlarının, Astor Enerji sahipleri Feridun Geçgel, Enver Geçgel ve hissedarlarımızın. Biz Astor Enerji olarak büyümeye devam edeceğiz, yatırımlarımıza devam edeceğiz. İhracatımızı artırıyoruz, yüzde otuzlar seviyesine geldi. Türkiye'nin istihdamına, ihracatına katkı sağlamaya devam edeceğiz. Hepinize çok teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.
Biz de sizi çok tebrik ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olun, var olun. Teşekkürler.